Kardeşler, bacılar olmak üzere, çocuklar olmak üzere, gençler olmak üzere. Ben unuttum, kusura bakmasınlar başlarında, beni mazur görsünler. Arkamdakileri göremiyorum. Burada olsaydılar onlara da teşekkür edecektim. Hemen telafi edeyim. Çok güzel bize dini musiki parçaları sundular. Ben onları tebrik ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Çok güzel. Biz yine dinleyeceğiz inşallah. Ben herkese saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Peygamberin Allah'ın sevgisine, Allah'ın Peygamberinin sevgisine, barışına ve güven ortamına sizi tevdi ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağlıcakla kalın.
Toplantı umulan faydayı sağlamıştır. Bu güzel toplantının tertip edilmesinde emeği geçen ilçe müftümüze, çalışanlarına, değerli hocamıza ve güzel müzik kıyafetiyle manevi bir haz kattıran değerli koro üyelerine, din görevlisi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gene sizlerin de bu gibi toplantılara gelerek yapılan işin iyi bir iş olduğu mesajını vermeniz, bundan sonraki toplantıları düzenleyecek olan bizlere kuvvet verecektir, cesaret verecektir. Sizlerin de buraya gelişlerinden dolayı hakkını teslim etmek durumundayız.
Ana dilde dua diyorum, bunu ana dilde ibadet diye sunan belli bir kesim var. Ben ana dilde ibadeti savunanlar gibi düşünmüyorum. Namazın dilinin Arapça olmasına inananlardan. Namaz Arapça olacak. Namazda Arapça okunacaktır demek. Namazda okuduğunun anlamını bilmene gerek yok demek değildir. Namazda okuduğumuz kadarının Arapça ne anlama geldiğini yaklaşık yuvarlak cümlelerle bilmek mecburiyetiniz var değerli kardeşler. Siz eğer namazda okuduğunuz Arapça metinleri yaklaşık anlamlarını bilirseniz namazda başka şeyler düşünmezsiniz. Öyle Allahu Ekber, fındık fiyatları kaç lira olacak demez. Sübhaneke'yle başlar. Ettehiyyatı okuyacağın zaman evdeki çeyizlik malzemeleri düşünmezsin. Esnafın müşterisi ilişkisini düşünmezsin. Ettehiyyatının manasını düşünürsün. O anlamı düşündüğünde başka şeyleri düşünmeye fırsat olmaz. Özür dilerim. 3 dakika sonra bir daha yap. Bir daha özür dilerim. 5 dakika sonra bir daha yap. Bir daha özür dilerim. Ne yaparsın? Sen biliyor musun ne yaparsın? Çakarsın ağzına çakarsın. Koyarsın. Defol git dersin. Sen de bu dini ibadetleri de böyle. Yap.
Yapmadı, oldu, olmadı. Bir daha vazgeçti. Böyle dalga geçilmez. Dalgayla olmaz. Diyor ki Allah-u Teala, kimin tevbesini kabul etmeyeceğini söylüyor Allah. Ben öyle demiyorum. Allah söylüyor, diyor ki, gidin evde açın Nisa suresinin 18. ayetini okuyun. Diyor ki Allah-u Teala, ve leyse tevbe lillezine ya'melûne seyyi'ât. Kötülükleri yapmaya alışan adamların tevbesi tevbe değildir diyor. Size bir hadis söyleyeyim, bunu hiç unutmayın. Bu hadisi hiç unutmayın değerli kardeşim. Efendimiz buyuruyor, her günahın küfre açılan bir kapısı var. Her günah işlene işlene alışkanlık yapar ve adamın sonunda o davranışın günah olmadığı kanaatine götürür. İşte o zaman
Peygamberinden ayrı düşmekti. Her türlü işkenceye hazırdı Bilal, yeter ki peygamberinden ayrılmasın. Fakat bir gün geldi, peygamberinden ayrılmak mecburiyetinde kaldı. Çünkü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan göçmüştü. Yüce dosta yolculuğa çıkmıştı. Peygamber bu dünyadan göçünce Bilal öyle bir hüzne kapıldı ki, öyle ağladı, yerinde duramıyor, Medine'nin sokakları ona dar geliyordu, geceleri arşınlıyordu, sabahlara kadar uyuyamıyor, gözlerine uyku girmiyordu. Konuşmayı bırakmıştı Bilal, ezan okumuyordu artık Bilal. Medine'de duramadı. Ben dedi Medine'yi terk edeceğim, uzaklara gideceğim. Peygamberin olmadığı bu beldede artık daha yaşayamam dedi. Hazreti Ebu Bekir halifeydi, ondan izin istedi. Halifeye dedi ki ben burada duramıyorum, gitmek istiyorum. Halifenin gözleri dolu dolu Bilal'e sordu. Sen gidersen kim bize ezan okuyacak ya Bilal dedi. Sen gidersen bize ezanı kim okuyacak ey Bilal? Bilal göz pınarlarından kaynayan elem dolu yaşlarla dedi ki ben Allah Resulü'nden sonra hiç kimseye ezan okumam. Allah Resulü'nün olmadığı bu dünyada ben ezan okumam. Halifenin izniyle Medine'den ayrıldı. Şam taraflarına doğru gitti. Orada hayatını geçirecekti. Ama seven ile sevilen, aşk ile maşuk arasında anlaşılması güç cazibe merkezleri olur.
Hazreti Bilal mana aleminde yanıp tutuşuyordu. Sevgililer sevgilisini gördü bir gün. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den hitap ediyordu. Ey Bilal, hasretine dayanamıyorum, gel ya Bilal. Ezanını özledim. Mescid-ü Nebevi'de gel ezan oku ey Bilal. Der demez Bilal-i Habeşi gece yarısı her şeyini bıraktı, yollara düştü. Aç susuz bir an önce Medine'ye gelmek istiyordu. İçi içine sığmıyordu. Uzun bir yolculuğun ardından Medine'ye geldi. Medine peygamberi karşıladığı gibi onu karşıladı. Hazreti Ömer halifeydi. Bilal'in dönüşünü işitmişti. Namaz vakti gelince ondan bir ezan okumasını istedi. Vakit aşığın yürek yangınını maşuka sunma vaktidir. Bilal her zamanki yerine çıktı, o yanık sesiyle ezan okumaya başladı. Medine halkı Bilal'in sesini duyar duymaz sokaklara döküldü. Küçük büyük, genç ihtiyar, kadın erkek, herkes Mescid-i Nebevi'ye koştu. Medine'de yer yerinden oynuyordu. Bir duygu sağanağı, bir gözyaşı seli Bilal'in etrafında halka halka toplandı. Sahabe adeta Resulullah'ın devrini yaşıyordu. Sanki Allah Resulü Bilal'in sesiyle onlara sesleniyordu. Medine halkı vecd içinde, hoş geldin ya Bilal, hoş geldin ya Resulallah diyordu. Bilal ezan okudu, onlar ağladılar. Onlar ağladılar, Bilal okudu, ağladılar, ağladılar, ağladılar. Hiç ağlamadıkları kadar ağladılar. İçlerinde en çok ağlayan da Halife Hazreti Ömer'di.